Selamlar millet, ben Black Gamer. Bugün sizlerle birlikte Roblox Cruise, Cruise Ship Tycoon oynayacağız. Ee, gemi oyunu, yani isminden anladığınız gibi. Şuradan geçin. Ben oyunu az çok biliyorum. Size öğretmeye çalışacağım biraz. Buradan edit moddan şöyle en aşağıdayız şu anda. Burada da geminin güç kısmı var. Burada çok şey yok. Şimdilik sizin için bir şey yapmanız gerekmiyor. Buradan şöyle üçlü yapıyorsunuz. Bir tane banyo eklenmiş oluyor. Buraya koyuyorsunuz. Sonra bir tane de buraya koyuyorsunuz. Ama bunu en son koyabilirsiniz. Ben biliyorum çünkü. İlk başladığımda genelde bunu kullanıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şuraları da oda koydum. Aslında şuraya da e, bir tane oda koysam güzel olabilir ama nasıl yapacağız onu? Geminin arkasını bir dakika deneyeceğim. Normalde yapmadığım bir şey. Kötü olursa yapmayacağım. Böyle güzel ol oldu. Yani şimdilik para kazanmak için ideal. Tamam. Şimdi neredeydi o dekor bölümü? Buradaydı. Hmm. Şöyle. Tamam. Güzel oldu. Buraya da güzel oldu. Simetrik yapmaya çalışıyorum. Bakayım. Efsane oldu. Şimdi bu odalar karşı karşıya oldu. Biraz da şöyle koyalım. Bu ipten flu. Tamam. Buradan şunu şöyle tutup şuraya kadar bir çekelim. Oy, paralar gitti da. Bakayım. Çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Şunları boyayabiliyor muyuz? Rengi hoşuma gitmedi çünkü. Nasıl boyanıyor ki? Bak şunlarla şöyle güzel dekorlar yapılabilir aslında.
Bence güzel oldu. Efsane güzel oldu bu arada. Hatta şuralara kimse girmesin diye şöyle kapatabilirim. Şurada kimsenin girebileceği bir yer yok. Da şuraya da bir floor çekeceğim. Kötü çünkü. Alt kat. Buraya zemin olarak şundan yapsam güzel olabilir mi? Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Bir üst kat. Şur, şuraya bak şöyle güzel olabilir. Ama dur, hayır olmaz olmaz. Alt katta çünkü şey var. Tamam, buraya güzel oldu. Buraya da yemekhane yapacağım. Ama yemekhanede öyle ahım şahım büyük bir şey yapmama gerek yok. Ee, birkaç tane de oda koyarım. İlk önce bir burger place. Şu köşeler beni çok sinir ediyor ama. Hı. Budur. Ver bana şunlardan. Temamız bağ gibi oldu. Güzel oldu. Tamam, burası da efsane güzel oldu. Hmm, şimdi e, buradan şey yapacağız. Bir dakika, video kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Daha beş dakika olmuş. Hiç şey yok. Zaman hızlı geçiyor da ondan şey yaptım. Buna bir kişi falan kalıyormuş. Passenger bunda da iki kişi kalıyormuş. Yani bundan altı oluyor. Tamam, bu daha mantıklı. Vay be, matematiğim de çok iyi.
Şöyle. Güzel. Hatta şuraya üçlü odalardan iki tane koyabilirim. Belki ama. Ha, koyuluyor, tamam. Dekorumuzu yine yapıyoruz. Her zamanki gibi. Şuradan çek. Şuraya da şöyle dekor. Tamam. Böyle güzel oldu bence. Buraya da böyle yolcularımızın eğlenmesi için küçük activity, böyle güzel satranç şeyleri yaptım. Sonra ne yapabilirim? Tam buraya iki üç cam atayım. Buraya da cam kapı. Burası da güzel oldu. Ben sevdim. Şimdi birkaç da dekor daha yapacağım. Sonra yolculuğumuza başlayacağım. Şöyle. Güzel oldu bence. Yine şuralara da birkaç dekor yapalım. Oo, böyle koyunuyor muymuş? Yine buralara da iki üç dekorumuzu yapacağım. Ve bu kadar dekor yeter. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Buraya da e, şey odası yapacağım. Eğlenmeler için birkaç aktivite daha koyayım da şey yapayım sonra. Bu dış havuz değil mi? Şöyle. Tamam. Bu jacuzzi gibi bir ya. Gecenin köründe girmezler inşallah. Neyse. Koyayım ben. İsteyen istediği zaman girebilir.
Çok güzel oldu. Bir de şuraları şöyle floor böyle daha hoş durması için buralara da şöyle tahta yapabiliriz. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, annemler geldi. Neyse. Şuraya şöyle. Tamam. Ben sevdim. Buradan boyuttan anahtar kısmına geliyoruz. Ve buradan crew yani işçi. Dört tane işçi şey var. Bundan alıp, ama bunun kapısı da şöyle oluyor. Böyle güzel olur mu ki? Hmm. Şu tarafa doğru koysam o zaman da şey olacak. Bir dakika. Bir düşüneceğim, düşüneceğim. Böyle koyarsam aslında güzel olur. Bur- buradan çıktıklarında ama buraya inemezler. Bunu tamam böyle koydum. Yani yanlış koydum. Satmam lazım da bu nasıl satılacak? Hih. Abi burada kaldı bu ya. Böyle doğru oldu. Şimdi daha kendimi zorlamayacağım. Param bitti. O parayı da biraz şey için kullanacağım. Bir de işçimi alıp şey yapacağım. Passenger. Tam block. Aa, dock. Buradan şeyler geliyor. Müşteriler. Mesela otuz beş müşteriden on sekiz bin beş yüz kazanacağım. Güzel. Normalde ben on dört bin falan kazanırdım. Buraya bir tane işçi alayım. Kaptan. Tamam. Kendim de sürebiliyorum ama kaptanı sürdürmek daha mantıklı gibi geliyor bana. Buradan rota ayarlayacağım. E ben burada cukkadan kaldım, bu ne ya?
Manage. Do it. Dur ha. Yeni yapacağım. Black Rota bir yapalım. Şuradan başlayayım. Buradan bunu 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 yapacağım. Sonra nereye gidelim? Buraya gidelim. Şurada adayla çarpışıyor. Şu bir dakika. Bir dakika ya, of. Şunu bir şöyle koy. Şimdi şunu bir sil. Tamam. Normalde bu kadar karmaşık mı? Neyse tamam. Şuradan tutacağım. Böyle. Buradan şuraya. Hiç sıkıntı olmadan. Yok. Ha tamam. Çok güzel oldu. Böyle güzel oldu. Hem haritayı böyle kısaca dolaşıyoruz. Hem de şey güzel para kasarız. Mesela bir dönmede on sekiz bin. Çok iyi. Tamam. Şimdi bunu unload activate, ha, load çekmem lazım. Şimdi kaptan sürecek artık. Sürüyor musun? Lan kaptan sürsene. Hmm. Bir dakika. Crew. Ha, navigatör aldık. İşe yarar büyük ihtimalle. Tamam. Şu anda gidiyor. Sen niye benimle geliyorsun? Gidiyor mu? Gidiyor. Bakın yolcular geldi. Şu an satranç oynuyorlar. Kanka gel ikimiz oynayalım. Gel gel geç karşıma geç. Tamam geç, bekliyorum. Tamam bak. Hadi. Ya içime gir içime.
Burası yemekhane gibi oldu. Güzel de oldu. Buradan yemeklerini yiyorlar. Odaları. Kardeşim sabahın köründe uyunur mu? Televizyonda açık bırakma. Elektrik yakıyor. Bana geliyor. Burada uyuyan yok. Burada oynuyorlar işte. Şöyle. Kapıdan geçebilirsem. Şimdi alt katta bir şey yok ama niye herkes... Ha, varmış. Burada da oda var. Burada da bir şey değil mi? Zengin olacağız ha. Çok zengin olacağız. Sonra üst kata çıkayım. Buraya dekor yapmam lazım. Şuradan böyle kaptan köşkü burası. <gasps> Burayı ben niye böyle yaptım? Arkadaşlar şimdi kaldı amelelik işi, şuraya kadar gitmek. Ee, buraya kadar gidersem video on dakika uzun sürer. Ben yaklaştığımız zaman videoyu devam ettiririm. Bir şey alacağım zaman da açarım. Bir şey olursa da devam ettiririm. Bir şey değil mi? Şu gemi çok güzelmiş. Bu gemilerden de alacağız. Yakında karanlıkta, soğukta yüzüyorsunuz. Maske takmıyorsunuz. Korona diye bir şey yok. Vallahi jacuzzi. Ben de gireyim abi. Ben gelince niye herkes gidiyor? Bir şey diyeceğim, bu su ısındı. Hey gel buraya, işedin mi lan sen suya? Şş, gel buraya, gel gel, seni attıracağım mı yemeğini? Adam gitti. Sen ne kadar kazandırıyor? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir insan ısıttıramak. Git lan buradan. Kanka hadi yaparsın. Aferin be, adamsın, başı belası. Şş, kanka ben oyunu bilmiyorum, öğretsene. Öğretsene. Neyse ben videoyu durduruyorum. Yaklaştığımız zaman açarım. Arkadaşlar ee, şuradan şuraya gittiğim için, bak şuradan şuraya gittiğim için para kazandım. üç milyar. Tamam. İyi. Kabul. Neyse videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yine bana bir e, şey vardı. Bunu da alalım. Adaya yaklaştık. Ya yaklaştık demeyeyim de. Nasıl diyeyim? Şöyle yarıladık yolu. Şu adaya gitmeyeceğiz. Yarı, yarında fazlasında. Şu an karşımızda böyle gideceğiz. Ve orada başlatacağım. Arkadaşlar şu anda adaya gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi paramı da aldım. Oğlum bu yüz lira vardı yine ya. Neyse. Al al. Beleş mal. Beleş mal baldan tatlıdır. Şimdi yeni sefer için nereye gidiyoruz?
Ta şuraya gidiyoruz. Ay uşağım daha uzak mı şura? Ben iki üç kısaltma yaparım da. Şimdi evet ben e, oraya gidince videoyu devam ettireceğim. on sekiz dakika olmuş ya da arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için e, teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz ya da ben biraz daha gelişirim. E, görüşmek üzere. Bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.